Merhaba arkadaşlar, logaritma tanım kümesinden başlayalım birinci soruda. Şimdi diyor ki fonksiyonun en geniş tanım kümesinin tam sayılarının toplamı. Burada hemen hatırlatma yapalım. Logaritma A tabanında B olsun. A'mız da B'miz de sıfırdan büyük olmalı. Ayrıca yani A'mız yani taban birden farklı olmalıdır. O zaman x sıfırdan büyük, 5 eksi x de sıfırdan büyük. Aynı zamanda x de 1 olmamalıdır. X sıfırdan büyük, karşı tarafa atarsam 5'ten de küçük. O zaman 0 ile 5 arasındadır ama ne olamaz? 1 olamaz. O zaman 2, 3 ve 4 olur. Toplamı da 9. C şıkkı elde edilmelidir. Geçtik ikinci soruma. Diyor ki fonksiyonun tanımlı olduğu en geniş aralığındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Burada hemen x sıfırdan büyük olmalı. 3 eksi x bölü 4 artı x de sıfırdan büyük olmalı. Ayrıca taban 1 olmamalı. Bunu unutmamamız gerekir. Ve buradan gençler tablo incelememiz lazım. Burayı 0 yapan değer 3. Burayı 0 yapan değer eksi 4. En büyük derecenin işareti eksinin artıya bölümü eksi artı eksi şeklindedir. Dahil olmadığı için ve aynı zamanda paydayı 0 yaptığı için içleri boştur. Benden sıfırdan büyük yeri istemiş. Yani eksi 4 ile 3 aralığında olmalıdır. Sıfırdan da büyük olmalıdır. Her ikisinin kesiştiği yere baktığım zaman 0 ile 3 aralığında gelmelidir. Burada 1 de olamaz. O yüzden yalnızca 2 gelmelidir. Zaten toplamı dediği için bir sayının toplamı kendisidir. B şıkkı gelmeli. Geçtim 3. soruma. A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri için bir gerçek sayıdır. A'mız sıfırdan büyük olmalı. 9 eksi a kare de sıfırdan büyük olmalı. Aynı zamanda tabanda 1 olmamalıdır. Karşı tarafa attığım zaman veya direkt iki kare farkı da yapabilirsiniz. Ben karşı tarafa atayım. 9a karedir. Çift dereceliler sadeleşirken mutlak değerli gelir. Dolayısıyla buradan A'mız şuradan mutlaktan çıkarken hem artı 3 hem eksi 3 olmalıdır. Ve aynı zamanda da şöyle yapayım. Sıfırdan da büyük olmalıdır. Kesiştiği yer 3 ile 0 aralığında gelmelidir. Ve aralıkta ne de olamaz? 1 de olamaz. Diyor ki aralıkta 1 olamazsa yalnızca hangi değer alır? 2 alır. Kaç farklı değer için? Yani bir farklı değer için sonuç gerçek sayıdır. Geçtim dördüncü soruma. En geniş tanım aralığında diyor bulunan en küçük iki tam sayının toplamı. O zaman x eksi 4 sıfırdan büyük. X eksi 4 1 olamaz. Yani 5 olamaz. Ve buradan da 4'ten büyüktür gençler. X kare eksi x eksi 2 de sıfırdan büyük olmalı. Çarpanlarını ayırır isem x eksi 2'ye x artı 1'dir. Ya 2'dir ya da eksi 1. Artı eksi artı şeklinde olmalıdır.
Benden ne istiyor? Sıfırdan büyük kısmı. Yani burası ve burası olmalı. Ama aynı zamanda 4'ten büyük olması gerektiği için burası 4'ten büyük değildir gençler. Yani 2'den büyük kısmı alırız. 4'ten de büyük olmalı. Kesiştiği yer 4'ten büyük olmalıdır. Şimdi 4'ten büyük diyor ki aynı zamanda ne de olamaz? 5 de olamaz. En küçük tam sayı 6 ve 7'dir. Toplamı da 13. A şıkkı gelmelidir. Geçtim 5. soruma. Fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yapalım. Logaritma 0,1 x eksi 3'ün de neyidir? Karesi. Neydi kuralımız? Tabanı sıfırdan büyük olacak. Evet, sıfırdan büyük. Birden nedir zaten? Farklı. Üstü sıfırdan ne olmalıdır? Büyük olmalıdır. Gençler tabloyu incelersek, normalde incelememize gerek yok ama daha iyi anlamanız için çift katlı köktür. Dolayısıyla burası artı, burası da artıdır. Sıfırdan büyük olan yer tümdür. Sadece ne sağlamaz? 3 sağlamaz. R'den 3'ü çıkarmanız gerekir. O da B şıkkıdır. Diğer bir yol. Bir sayının karesi her zaman sıfırdan büyüktür zaten. Sadece sıfıra eşit olduğu yeri çıkarmanız lazım. Çünkü altında eşitlik yoktur. Sıfıra eşit olan yerde 3 olduğu için 3'ü çıkartmanız gerekir. Geçtim 6. soruma. Diyor ki en geniş tanım kümesi gençler ln demek logaritma e tabanında demektir. O yüzden 8x eksi x üzeri 4. Zaten taban sıfırdan büyüktür. Birden de farklıdır. 2.7 gibi bir değerdir. Üstü sıfırdan ne gelmelidir? Büyük gelmelidir. X parantezini alırsanız 8 eksi x küp sıfırdan büyük olmalıdır. Burası da çarpanlarına ayırayım küp açılımı. 2 eksi x. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı, ikincinin karesi şeklinde olur. Buranın diskriminantı küçüktür 0 olduğu için ne verirseniz verin pozitif gelir. O yüzden aynı zamanda da negatif, diskriminant negatif olduğu için kök gelmez, bakmayız. Burayı 0 yapan değer 2, burası 0. En büyük derecenin işareti artı eksi artıdır. Eksi ile başlar. Artı ve eksidir. İçleri de boştur. Yani 0 ile 2 aralığında olmalıdır. Burada da sadece bir değeri vardır. O yüzden A şıkkı elde edilir. Kaç tane dediği için de bir gençler. Ne diye sorsaydı yine 1'di. Şimdi A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Ne verirseniz verin. Logaritma zaten yazılmıyorsa tabanı 10'dur. X kare eksi 5ax artı 25. X kare eksi 5ax artı 25'in ne verirseniz verin sıfırdan büyük olması lazım. Nedir? Şöyle not olarak yazayım. Ax kare artı bx artı c'nin daima sıfırdan büyük olması için a sıfırdan büyük, diskriminantın da küçük sıfır gelmesi lazım.
O yüzden diskriminant b kare eksi 4ac'dir. Eksi 5a'nın karesi yani 25a kare. 4 çarpı a dediğimiz şey 1. Burası 25 küçüktür 0 olmalı. Buradan karşı tarafa attığım zaman 25a kare 100'dür. Sadeleştiğimiz zaman a kare 4'tür. Kare kökünü aldığımız zaman mutlak değerli geleceğinden dolayı hem artı 2 hem eksi de 2'dir. Eksi 1, 0, 1 değerleri, bunların toplamı da 0. A şıkkı gelmelidir.